altı dokuz Ekim tarihleri arasında Küçük Çiftlik Park'ta ikincisi gerçekleştirecek Coffee Festival'de Türk Telekom Müzik Sahneyle müzik keyfine hazır mısınız? Gripin,
Beni boş yere yorma. Derdim deniz, efkarım derya.
Can Bonomo,
Bir tutam sevda.
yirmi yedi,
Muhtemel aşk için.
Gökcan Sanlıman,
Gördün mü bak.
Deniz Tekin,
Sadece mutlu olmak istedim, artık hiçbir şey.
Gizli Özne,
Milim milim ölçtüler.
Manuş Baba,
Şarkılar bir çığlığa.
Çamur, Buse Türker.
Ben böyle yürek görmedim, böyle sevgi.